Arkadaşım merhaba. Grafik problemleriyle karşınızdayım. Yukarıdaki dairesel grafikte bir dershanede bulunan sayısal, eşit ağırlık, sözel ve yabancı dil bölümlerinden sınav girecek öğrencinin dağılımı veriliyor. Şimdi arkadaşım burayı okudun. Tamam, burada bir sıkıntı yok. Ben şimdi şu hemen daire grafiğine bakıyorum abi. Niye bakıyorum? Ben şunu biliyorum. Ben bir daire grafiğinin merkez açısı kaç dereceydi? 360 dereceydi. Bunu unutmuyorsun, tamam mı? Bir dairenin merkez açısı 360 derecedir. Şimdi gelin hep beraber burada verilmeyen şu yabancı dil kısmını açısının kaç derece olduğunu bulalım. Tamam. Şimdi geldim baktım burası 60. Güzel. 40 burada topladım 100. Güzel. 160 burada topladım 260. Buraya kaç kaldı abi topladım? 100 derece. O zaman yabancı dilin kısmı 100 dereceymiş. Ve şunu unutmayın grafik problemlerinde. Sana verilen açıyla mesela buradaki sayısaldaki öğrenci sayısıyla açı sayısı birbiriyle bağlantılı olacak. Eşit ağırlık sınıfındaki öğrenci sayısıyla açısı bunun merkez açısı birbiriyle bağlantılı olmak zorunda. Adam sana soruyu bu anlamda soruyor. Gel bakalım şimdi devam ediyorum. Yabancı dil bölümünden sınava girecek 25 öğrenci. Aa, dur şimdi. Yabancı dil kısmı kaç dereceye denk geliyordu abi? 100 derece mi denk geliyordu? O zaman diyorsun ki 100 derece kaç öğrenciye denk geliyormuş? 25 öğrenciye denk geliyormuş. Sayısal bölümünden sınava girecek kaç öğrenci vardır? Sayısal bölümü kaç derece denk geliyor? 160 derece. Diyorsun ki o zaman 160 derece kaç öğrenciye denk gelir diye bir tane ne yapıyorsun? Oran yapıyorsun abicim. Şimdi bunun ters orantı mı doğru orantı mı olduğunu ben sizle şimdi beraber öğreneceğim. Arkadaşlar eğer bir tarafta yani şu dereceleri bakın alt alta yazdım. Dereceleri alt alta yazdım. Öğrenci sayılarını alt alta yazdım. Şimdi benim bir çokluğumda bir taraf artıp diğer tarafta artıyorsa oranda ben buna doğru orantı diyorum. Anlaşıldı mı? Ve doğru orantıda ben ifadeleri çapraz çarpıyorum. Tamam. Yani niye şimdi doğru orantı dedim? Çünkü abicim 100 derece 25 öğrenci denk geliyorsa 160 dereceye daha fazla öğrenci denk gelmesi lazım. Doğru mu? O zaman buradaki x sayısı daha çok büyüyecek. O zaman burada doğru orantı vardır dedim ben. Hocam peki ters orantı ne? Ters orantıda da bir taraf artarken bu tarafta azalıyorsa ben burada ters orantı yapıyorum. Ve ters orantıda doğrusal bir şekilde çarpıp eşitliyorum. Tamam. Şimdi geldim ben bunları çapraz bir şekilde çarpıyorum. 100 çarpı x eşittir 160 çarpı 25 mi geldi? Evet. Şimdi sadeleştirmelerimi yapıyorum. Direkt ben burada çarpmaya çalışmıyorum. Çünkü çarpmaya çalışsam çok büyük sayılar gelir. Şimdi ben her iki tarafı 25'e böldüm. Burada 1 kaldı. 25'e böldüm. Burada 4 kaldı. Güzel. Baktım ben ana 164'e böldüm. 4'e böldüm 1. 4'e böldüm 40 kaldı. 40 çarpı 1'den burada da x çarpı 1'den x kaldı. X eşittir kaçmış arkadaşım? 40'mış. O zaman ben diyorum ki sayısal bölümünden sınav girecek öğrenci sayısı 40'mış diyorum. Yapıştır diyorum. Teşekkür ederim. Görüşürüz.